Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli dinleyiciler ve basın emekçilerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi üç yılı performans programının hazırlanmasında emeği geçen tüm birimlerimize, belediye çalışanlarımıza ve sunum için Belediye Başkanımız Sayın İsmet Yıldırım'a teşekkür ediyor. Emeklerine sağlık diyorum. Hekimbaşı Av Köşkü restorasyonu ile ilgili geçen ay bir önerge verdik. Hatırlayalım diye belirtiyorum. iki bin yirmi iki yılında <clears throat> altı milyon lira bütçe ayrılmış çalışma için iki bin yirmi üç yılında herhangi bir bütçe ayrılmamış.
Efendim, efendim abi. Sağ ol, siz nasılsınız?
Bu demek ki iş tamamlandı.
İyi, iyi,
Vatandaşlarımız iki senedir ziyaret ve kullanım dışı olan Av Köşkü ve aynı arsa üzerinde belediyemize ait sosyal tesisin ne zaman açılacağını merak ediyor.
iyi, iyi. Görüşürüz, görüşürüz. Ha, evet. Yarın belki aramıştırlar onları Büyükşehir'den.
Valiliğimizin yerleşkenin kapısına astığı yirmi beş Ağustos iki bin yirmi iki çalışma tamamlanma süresi de geçmiş durumda.
Büyükşehir'den aramış olabilirler onları. Ha.
Bu konuda meclisimiz kadar Ümraniye kamuoyunun da aydınlatılmaya ihtiyacı var Sayın Başkan.
Orada var da yani bir, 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 bir numara verdiler. Ben şimdi meclisteyim, sonra arayayım.
Belediyemiz tarafından yapılan meslek edindirme, dil, edebi sanatlar, geleneksel sanatlar ve görsel sanatlar kurslarına Ümraniyeli vatandaşlarımızın teveccühünün yüksek olduğunu görüyor ve kaynak çoğaltılarak geliştirilmesi politikası için de teşekkür ediyoruz.
Tamam. Tamam, geçmiş olsun. Görüşürüz.
Elbette bu eğitimlerin daha da geniş kitlelere verilebilmesi için ilçemizde daha da çok okula, bilgi evine, etüt merkezine ihtiyacımız olduğunu da hatırlamamız lazım. Okul yerlerine dair geçtiğimiz üç buçuk sene içinde ilçemizdeki farklı mahallelere istinaden on yedi tane önerge vermişiz. Belediye bütçemizde kamulaştırma işlemleri için ayrılan kısım yeterli olmadığı için olumlu cevaplar alamamışız. Tekini hatırlatmak isterim. Tatlısu ve Şerif Ali mahallelerimize komşu, Çamlık mahallemiz sınırları içinde yer alan ve imar durumu İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Ümraniye Belediye'miz devre dışı bırakılarak maalesef özel eğitim alanı olarak Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından düzenlenmiş on sekiz bin yedi yüz metrekare büyüklüğünde üç bin üç yüz yirmi yedi ada üç parsel. Komşu mahalleler Tatlısu ve Şerif Ali'de ilkokul, ortaokul veya lise olmak üzere hiçbir devlet okulu olmadığını belirtmek isterim. Buranın sahibi Maliye Hazinesi. Özelleştirme İdaresi Başkanlığı tarafından da arsa ara ara satışa çıkarılıyor. Gördüğümüz üzere bakanlıklarımız ilçemizin sınırlarında az büyüklükte bulunan bir arsayı önce plan tadilatı ile özel eğitim alanına dönüştürüp sonra da satmaya çalışıyor. Sayın Başkan, ilgili mahallelerimizin devlet okulu feryadını duyarak gereken girişimleri başlatmanızı umuyoruz. Arkadaşlar, Ümraniye Belediye'mizin son dönemlerde gayrimenkullerini satarak elde etmeye çalıştığı gelirler, bütçenin önemli gelir kalemlerinden birini oluşturur hale gelmiş durumda. Önceki senelerde gördüğümüz beklenen gelirlerin yüzde dördü, beşi düzeyindeki seviye iki milyar üç yüz milyon gelir bütçesi içinde üç yüz milyon lira hedef seviyesine, yani yüzde on üçlere ulaşmış durumda. Gayrimenkullerimizi satarak denk bütçe oluşturuyoruz. İlgili seneyi kurtarıyoruz. Fakat bir taraftan da çocuklarımızın, Ümraniye'mizin senelere sahip, sair olası düzenli gelirlerini yok ediyoruz. Belediyelerimizin önemli bir görevinin mahallelerimizin kamusal yatırım ihtiyaçlarını gidermek olduğunu hatırlatmak isterim. Ümraniye Belediye'mize ait Esenkent mahallemizdeki beş bin metrekare büyüklüğündeki belediye hizmet alanı imar durumuna sahip, altını çiziyorum, belediye hizmet alanı imar durumuna sahip sıfır ada yüz kırk iki parsel iki bin on yedi yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde AK Parti grubunun oylarıyla özel eğitim tesisi ve yurt yapılabilir hale getirildi. Geçtiğimiz aylarda da Ümraniye Belediye Meclisimizden bizlerin muhalefetine rağmen oy çokluğuyla arsanın satış kararı çıktı. Arsa mahallenin oldukça merkezi noktasında, Baraj Yolu Caddesi'ne cephe durumda. Esenkent mahallemiz sosyoekonomik olarak Ümraniye'miz ortalamalarının altında, sosyal donatı alanları açısından da eksiklik gösteren mahallelerimizden biri. Mahallemizin kreşe ihtiyacı var, bölgenin sosyal tesislere ihtiyacı var. Umarız ki üç yüz milyon liralık gayrimenkul satış geliri beklenen yerlerden birisi buranın satışı değildir. Değil buranın satılmasını, iki bin yirmi üç yılında belediyemizin kendisine ait bu arsaya Esenkent mahallelilerimizin ihtiyacını gidermek üzere gereken sosyal tesisleri inşa etmesini talep ediyoruz.
Belediyemiz sosyal destek kart yardım tutar hedefini otuz yedi milyon liradan seksen milyon liraya çıkarmak zorunda kalmış. Çünkü belediyemize yapılan sosyal yardım başvuru sayıları son yıllarda katlanarak artmakta.
Ne oldu ki?
Maalesef üzülerek gördüğümüz üzere iktidar tarafından uygulanan ekonomik politikalar Ümraniyeli hemşerilerimiz ve bizler kadar belediyemizi de zor duruma düşürmektedir. Kıymetli Ümraniyeliler, hepinizi saygıyla selamlıyorum.